Herkese merhaba arkadaşlar. Ben yine Melisa'yım. Bugün labirent yapacağız ama yastıklardan.
Kardeşimle oynamak istemiyor musun?
Çünkü labirent için böyle mat filan eşyalarım yok.
Birlikte değildi. Bu oyun büyük çocuklar için, bunu biliyorsun.
İşte böyle yapılır.
Ama bunu bilmiyorsun.
Şimdi bunları bozup size yine göstereceğim. Oğlum ya!
Ayrıca üçüne tek başına atabilir misin? Ben bana yeni bir tarif vereceğime söz verdiğimi hatırladım.
Ay.
Kulağa hoş geliyor. Eğer istersen hepimiz gelip seninle deneyebiliriz.
Tamam.
Hayır.
Şimdi bu yastığı buraya koyacağız.
Bana bir tane denediğim şu düşüncelerden bayağı utanır. Aa, ya tadı güzel değilse gibi.
Bu yastığı da koyacağız.
<laughs> Tamam, görüşürüz. Dünyanın en iyi arkadaşısın. Ay.
Şimdi de buraya koyacağız.
Acaba neyin kurabiyesi bana aynen. Bence pek de iyi bir fikir değil.
Ay, bazen zorlaşıyorum.
Geliyorum ama mazeretim bitti. Bu hafta çok ihtiyacım var.
Çünkü videoyu annem çekiyor.
Uğur böceği karakteri bana mucizesi vermezseniz bu güvercin demiri Louvre Kulelerine çarpacak ve içindeki tüm turistlere mükemmel çoraplar verecek.
Annem yardım edemez o yüzden. Zormuş vallahi. Ay!
Güvercinlerin de kültür hakkı vardır, öyle değil mi?
Keşke bir kardeşim olsaydı.
Merhaba Lady. Bu konuda seni bilgilendirmeme gerek var mı?
Ah, hayır. Sadece hızlı bitirelim. Önceki 23 seferki gibi. Şanslısın.
Tamam. Arkamda televizyon var o yüzden. Bu yastığı da buraya koyalım. Heh. Tamam. Şimdi bu yastığı da buraya koyalım. Bu benim yastığım aslında.
Güle güle küçük kelebek.
Çünkü başka yastık yoktu o yüzden.
Lütfen bana bunun tekrar olduğunu söylemeyin.
Sorun değil Bay Ramiye. Biz her zaman sizi iyi tarafa getirmek için buradayız.
Çok yoruldum o yüzden. Okuldan daha yeni döndüm. Yani 2 saat önce.
Bunu telafi etmek için ikinize de dondurma alabilir miyim?
Hala çok yorgunum.
Tamam, bu konuda çok uzmanlaştığımıza göre dönüşmeden önce birkaç dakikamız var.
İşte bitti
Neden olmasın?
Gerçekten üzgünüm.
labirentimiz. Böyle.
Sadece elimde değildi. Ne zaman sevgili güvercinlerim öpüşüyorsa kalbim kırılır ve aklıma
Kanalımıza, yani kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Bunun zevkli olmamasının bir yolu